Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur?
Buyurur ki ey Peygamberim buyurur. Rabbinin azametine yemin ederim ben buyurur. Bunlar katiyen Müslüman olamazlar buyurur. Araya yerde kavga ettikleri vakit, sana müracaat ettiği vakit kabul etmezlerse, teslim etmezlerse buyurur. Bunlar katiyen Müslüman değildir buyurur. Tamamından teslim olacaklar. Keyfine göre bir peygamber insanın keyfine göre fetva vermez. Haksız haklı çıkarmaz. Onu anlatır Cenab-ı Peygamber. Yani İslamiyet'in şartı teslim. Peygamber dedi mi, Kur'an-ı Kerim dedi mi derhal kabul edecek. Eğer münakaşa eder, kaçamak yapsa anlar ki yalancı Müslüman kafir. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur ki, bir Müslüman benim 40 tane sözümü, hadisimi ezberler de başkalarına öğretirse, çoluk çocuğuna derse, pek ona şefaat ederim. O adam cennetliktir buyurur. Siz de böyle 40 tane hadisi ezberleyin, ahaliye öğretmeyi öğretin. Burada bir Enes İbni Malik Hazretleri var. Bir Cenab-ı Peygamber'in hem evlatlı hem de hizmetçisi. 10 yaşındayken Cenab-ı Peygamber'e hizmet ederdi. 10 sene hizmet etti Cenab-ı Peygamber'e. Cenab-ı Peygamber ona burada 40 tane hadis nasihat etti. Ona ne öğrettiyse bugün size okuyacağım bunu. Birincisi dedi ki ey oğulcağızım dedi. Evin içinde bazı gizli şeyler olur dedi. Şurada burada gidip de çarşılarda, evlerde söyleme dedi. Bu imandan ileri gelir buyurur. Anladık mı? İnsan evin havadisini gider dışarı söylemek hıyanetliktir. Bak karı koca arasında olan şeyi erkek giderse söylerse şurada burada o kadına hıyanetlik içmiş olur. Kadın da gider söylerse şurada burada söylenmeyecek şeyleri, evin şeylerini Allah bunları hain sayıyor. Evin her havadisi şurada burada söylenmez. Ayıptır. Sonra leke dökülür sana. Sonra ki ey oğulcağızım dedi. Bak abdesti aldığın vakit güzel öp, al buyurdu. Melaike seni sever. Başında bekleyen melaikeler seni severler buyurdu. Abdesti nasıl yavaş? Gayet yavaş okuyarak avucu besmele çekersin başında. 3 defa şurayı kadar yıkarsın. Ne kadar fazla yıkarsan bak ahirette parlayacak. Başını sildiğin vakit hepsini silmeye gayret et. Sevabın çok olur. Ayaklarını yıkınca baldırından beraber yıka şöyle. Kısa kesme.
Boynunu ondan sonra dört parmağınla şöyle silersen bak, ahiretin zincirlerinden kurtarır insanı bunlar. Onu buyuruyor Cenab-ı Hak. Sonra abdesti güzel alırsan Allah ömrünü de bereket verir. Abdesti güzel olan insanlara Allah gençken canlarını almıyor. Çok yaşıyorlar. Abdest demek ömre bereket veriyor. Sonra buyuruyor ki, ey oğulcağızım buyurdu. Büyük abdest aldığın vakit cenabetlikten buyurur. Evet. Çok güzel yıkan buyurur. Büyük abdestte güzel yıkanacağız. Nedir? Suyu 3 defa dökersin her ağzına. Sonra elinle ovarsın. Ağzını burnunu yıkarsın, gargara yaparsın, göbeğine parmağını bile sokarsın bak. Göbeğin içine su gitsin diyerek. Kulaklarını serçe parmağından silersin, içini dışını. Bu mübalağa etmek Cenab-ı Hak'ta budur buyurur. Eğer böyle güzel yıkanırsan buyurur, gusülhaneden çıktığın vakit bakarsın ki Allah üzerinde bir günah bırakmaz buyurur. Evet. Sonra kılların dibini çok ıslatmalı. Saçı çok olan adam evvel, başına su dökmeden evvel parmağınla minciklamalı, adam akıllı dibini ıslatmalı, sonra su dökmeli buyurur. Sonra buyuruyor ki, ey oğulcağızım, elinden gelirse daimen abdestli yürümeye gayret yap diyor. Evet. Eğer böyle daimen abdestli yürürsen diyor, abdestliyken bir insana ölüm gelirse şehit olarak ölür. Anladık mı? Abdestsiz yürüme buyurur. Eğer abdestliyken ölürsen diyor, Allah şehadet mertebesi veriyor. Şehitlik kaç mertebedir? Bakayım söyleyin. Şehit kime diller? Muharebede gavurun elinde ölene diller.
Hayırlı bir işe gidene de ve ölürse orada şey yok.
Cenab-ı Peygamber sordu, şehit kime dersiniz? Muharebede gavur elinde ölene dedi. Siz benim ümmetimin şehitliğini az yaptınız dedi. Muharebede ölen adamın Allah niyetini bilir buyurdu. Anladınız mı? Muharebede ölenlerin hepsi şehit midir? Kim Allah için, din için gider muharebe ederse o şehit. Vatan için muharebe eden, para için muharebe eden, nam için, rütbe için muharebe edenlere Allah şehitlik vermiyor ki. Din uğrunda gideceksin, onun için harp edeceksin. Ama yatakta ölenlerin içinde şehitler çok. Niçin? Dolayısıyla adam abdestli ölür. Allah'tan şehitlik ister, dua eder. Allah ona da veriyor şehadetlik. Bazı bakarsın ağır hastalıktan ölür, veremden gibi, zatül cemp gibi, losadan ölen kadın, duvar altında kalan, denizde batan, Allah bunlara hepsine şehitlik veriyor.
Sonra buyuruyor ki ey oğulcağızım diyor. Elinden gelirse çok namaz kıl buyuruyor. Evet. Namazı çok kılın buyuruyor. Yalnız 5 vakit namazı bırakmamalı. İnsan namaz kıldıkça melaikeler daima buna dua ederler. Ya Rabbi günahlarını affet, Ya Rabbi razı ol, Ya Rabbi şeyini ver. Cenab-ı Peygamber'in namazını sayıyorlar. 24 saatte 50 rekat kadar namaz kılarmış. Sayabilir misiniz bu 50 rekatı? Farzlar kaç tane? 17 midir? Ha. Sünnet-i müekkedeler ne kadar? 12. Müstehaplar yatsıyla ikindinki 8. Ne etti? 34, 35. Bir de kuşluk namazını kılarsan bak 2'den 12'ye kadar. Bir de gece namazı var. Ne kadar? 2'den şeye kadar, 10'a kadar. Bir de vitir namazı. Bir de caminin şükrü var. Camiye göre insan bunlara devam ederse 50-60 rekat kılar. Cenab-ı Peygamber de günde böyle 24 saatte 50 rekat kılar, namaz kılardı mübarek. Eğer böyle namazı çok kılarsan melaikeler sana dua ederler buyurur. Sonra büyük ey oğulcağızım diyor. Rükû'a vardığın vakit diyor, dizlerin kapağını adam akıllı yakala. Böyle yapacaksın ha. Tutacaksın. Bazen böyle bakarsın ki yalandan koyar. Adam akıllı eğilin. Evet. Sonra parmaklarını da aç buyuruyor. Evet. Yanlarını da buyur uzat. Yapıştırma kadınlar gibi göğsüne diyor. Şöyle açık kalsın kolların buyuruyor. Sonra büyük ey oğulcağızım diyor. Rükudan başını kaldırdığın vakit diyor, her aza yerli yerine gelsin buyuruyor. Evet. Evet. Bir insan belini kaldırmazsa rükuda kalktığı vakit Allah onun namazına bakmayacak ahirette buyuruyor. Şöyle kalkıp diyeceksin. Bazıları bakarsın ki üşenir. Şöyle yarım kalkar gene eğilir gider. Bunların namazlarına Allah bakmayacak kıyamette buyuruyor. Sonra büyük ey oğulcağızım diyor. Secdeye vaktin vakit buyuruyor. Adam akıllı kafanı adam akıllı yere koy buyuruyor. Evet. Ellerini de koyacaksın. Kollarını da açacaksın. Nasıl? Bunu hep yapmıyor muyuz biz? Başımızı yere koyduğumuz vakit adam akıllı dayanmıyor muyuz? Yerin katılığını anlayacaksın.
Yalnız cemaatla kılarken Hoca Efendi kollarımızı açamıyoruz tabii.
Olduğu kadar fırsat bulursan. Bu bazıları bakarsın alnım kirlenecek diye yalandan koyar şöyle havada başını koyar. Onları anlatıyor Cenab-ı Peygamber. Bunlara dikkat edeceğiz diyor. Bir insan belini adam akıllı kaldırmadıkça rükuda bak Allah namazına bakmaz buyuruyor.
Sonra buyuruyor, horozun diyor, yem toplaması gibi böyle namaz kılmayın buyuruyor. Horoz bilirsin yem yerken nasıl çabuk kalır? Bazı insanlar bakarsın salıncak gibi. Hemen kalkar iner bilme, halbuki kalktığın vakit Semiallahu limen hamdeh dediğin vakit Sübhanallah diyecek kadar duracaksın. Ağzın yerine gelecek. Sonra gideceksin. Böyle namaz kılarsan Allah namazına bakar buyuruyor. Köpeğin oturduğu gibi oturma buyuruyor. Evet. Sonra kedinin, hayvanın diyor, kollarını yatırdığı gibi yatırma. Bu nasıl olur bu?
Yani dirseklerini böyle yere yatırmıyor.
Kediler bak oturunca şöyle yapar. Namaz kılan adam ne yapacak? Elini koyacak, buralarını kaldıracak. Yatırmayacaksın yere, buna müsaade yok. Köpek gibi oturmayacaksın. Köpek oturunca dizlerini böyle tutar bakarsın. Şey der. Böyle namaz kılmayın buyuruyor. <clears throat> Sonra buyurur. Ayaklarını diyor, yatır buyurur, ayaklarının üzerine otur, uyluğun üzerine oturma. Nasıl olur bu? Bakın iki ayağını sağ taraftan çıkar, kaba etin üzerine oturur yere. Bu hastalıklı adamlarda olur, ekseri kadınlarda. Erkekler ne yapacak? Ayağın üzerine oturacak, sağ ayağını dikecek. Evet. Kıyamet gününde sizin hesabınıza daha kolay gelir buyuruyor. Çünkü Allah insandan namazı soracak. Sünnete riayet edeceksin. Sonra namazda buyuruyor, sağa sola bakmaktan sakın buyuruyor. Evet. Bu insanı helak eder buyuruyor. Elhamdülillah bakmıyoruz ama bazı kaçamakta olur. Bazı bakarsın Semiallahu limen hamidehdir, tavana bakar insan kafasına. Bunu.
Evet Hoca Efendi, bu çok oluyor. Çok adam namaza baktıkça böyle gözleri o yana bu yana gezdiriyor. Bunun farkına varıyor.
Gözünün yazından sağa sola bakma buyuruyor. Bu seni helak eder, sonra Allah bu namazı kabul etmez. Bunu doğrudan doğru secde yerine bakacaksın. Sonra semaya bakmayın, gözünüz kör olur buyurur. Niçin? Çünkü insanın başına bir nur geliyor. Elektrikten daha nazik bir nur. Gözün kaldıramaz onu. Sonra insanın gözü gider buyurur. Diyor, hiç olmazsa farz namazdan da tedbirinizi muhafaza edin. Farz namazın mesuliyeti cezası ağırdır. Nafilenin ki o kadar değil buyurur. Farzda daha ziyade dikkat edin diyor.
Elinden gelirse buyurur, evinde de namaz kılmaya gayret et buyurur. Bazı namazlarınızı eve bırakın buyuruyor. Evet. Evin bereketi, hayri, erzakı çoğalır. Hangi namazlar? Farz namazlar caminin hakkı. Nafile namazlar evin hakkıdır. Birisi akşamdan sonra kalktı, evvabin namazını camide kılmak istedi de Cenab-ı Peygamber hadi evine git, evine git demiş. Bunlar ev namazıdır, camide kılmayın bunları buyurur. Evvabin namazı ki akşamdan sonra 6 rekat namaz. İnsan onu kılırsa Allah onu 2 senelik ibadet sevabı verir insana.
İki rekat kılıyoruz hocam.
12 senelik ibadet yerine geçer. 12 sene devam edersen 70 bin senelik ibadet sevabı verir Allah bu namazda.
Hocam ikinci rekatta Allah'a salli Allah okunup da üçüncü rekatta Sübhaneke anlatılacak değil mi?
Evet. Her iki rekat ayrı ama Sübhaneke okundu mu andaki her iki rekat ayrı namazdır o. Evet. <clears throat>
Hocam iki rekatta bir selam vermek lazım değil mi?
Dörtte versen de olur, ikide versen daha iyidir. Evet. Gece namaz kılmaya gayret etme. Bak, sünnet evde kılınırsa 25 sünnet yerine Allah kabul ediyor.
Hocam sabah namazlarının sünnetlerini evde kılıp öyle camiye gidiyoruz.
Daha iyi. 25 sünnet yerine geçer o. Bu camiye evi yakın olana göre olur bu. Anladık mı? Evi uzak olan adam cemaati kaçırma korkusu varsa yapmamalı. Evet. Her sünnet böyledir. Evet. Sonra büyük ki ey oğulcağızım diyor. Evinden çıktığın vakit diyor, hangi Müslümana gözün değerse buyurur, selam ver buyurur. Eğer böyle yapacak olursan evi döndüğün vakit Allah üzerinde hiç günah bırakmaz buyurur.
Misafirlerine selam veriyor, aldırmıyor. Merhaba diyor selam yerine.
Öğretirsin, öğretirsin. Ahali cahil. Merhaba desin ki bunun cevabının sünneti ve aleykümselam desin. 30 Müslümana bir günde insan selam verebilirse bak müjdelur kitaplar. Cenab-ı Peygamber de burada 30 dedi mübarek. Selam veren alandan hayırlıdır. Bazı adam selam verir, bazısı bekler bilsinler. Veren daha hayırlıdır buyurur. Sonra hayvan üzerinde olan yerde olana selam verir. Ayakta olan oturana selam verir. Yokuştan gelen aşağıdaki de selam verir. Eğer Cenab-ı Hak ne buyurur? فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْ رُدُّوهَا. Birisi selam verdi mi siz? Onun kadar yahut ondan iyisini verin. Ondan iyisi nasıl olur? Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu değil mi? Her bir kelime Allah 10 sevap fazla veriyor. Evet.
Sonra buyurdu ki ey oğulcağızım diyor. Evine girdiğin vakit buyurur, ailene selam ver buyurur. Allah evin bereketini artırır buyurur. Çoluk çocuğuna da bereket verir. Eve girdiği vakit alıştırmalı aileyi selama. Çıkarken de selam verirsen bak, evin içinde şeytan kalmaz. Allah kesene de bereket verir buyurur. Kavga da olmaz o vakit. Ben pek aileyi selam verenleri göremiyorum pek. Alıştırmalı bunu ahaliye. Girip çıkarken. Sonra ey oğulcağızım diyor. Elinden gelirse diyor, sabah ve akşam diyor, Müslümanlara karşı kalbinde katiyen fenalık olmasın buyuruyor. Evet. Ahirette bak kolay kurtulursun, cennete girersin. Müslümanlara karşı, kullara karşı insan kalbini daimen düzgün tutmalı. Ne yapacaksın? Kin tutmayacaksın, affedeceksin. Haset etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dedikodu yapmayacaksın. Ne kadar yaparsan insan imanı o kadar kuvvetleniyor. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bak, imanı herkesten neden kuvvetli? Hiç kimseye katiyen kalbinde bir şey tutmazdı mübarek. Peygamberlerin bir ahlakı var. Bak bir peygambere burada bir fenalık yapsan kapıya gidene kadar unuturdu mübarek. Hiç kin, adavet bilmezler. İmanın kuvvetlensin, Allah'a en yakın adam olmak istersen bu türlü yap.
Hocam akşam sabah Rabbena ufili ve li valideye ve lil okusak.
Onu da insanın günahını azaltır. 20 defa, 25 defa okumaya gayret etmeli. İnsan kızdığı vakit Allah için kızmalı, dinsizlere kızmalı, muzir insanlara kızmalı. Öyle olur olmaz ufak tefek şeylere öfke yapmamalı. Sonra ey oğlum Cazım diyor. Eğer benim nasihatimi dinlersen ölümden daha sevgili bir şey olmasın sana diyor. Ölümü her şeyden ziyade sev diyor. Ama bunu bu ahaliye nasıl kabul ettireceksin? Ölümü hiç kimse sever mi? Cenab-ı Peygamber ne buyurur? Eğer nasihatimi istersen diyor, ölümden daha bir şey sana sevgili olmasın. Bunun altından çıkabilir misiniz?
Dünya muvakkat olduğuna göre efendim, dünya matahını tapmamak lazım.
Ölümden
Binaenaleyh öteki daha güzel.
Çünkü ahirette cennet var. Anladık mı?
Yani.
Ölür ölmezsen bazı insanlar cennete gidiyorlar. Anladık. Pek her farzdan sonra Ayet-el Kürsi okuyan adam daha teneşir tahtasına konmadan vücudu cennete giriyor. O cenneti gören insan hiç katiyen dünyaya kıymet verir mi vermez mi? Peki neden korkuyoruz ölümden bu kadar? Zikrullah'ı az yapıyoruz. Cenab-ı Hakk'ı insan çok zikretti mi ölümden korkmuyor, kolay ölüyor.
Bak zikri çok yapan adamlar, tesbihi çok çeken adamlar ölürken hiç kendini kaybetmez. Aslan gibi konuşur, yapar. La ilahe illallah başını koyur, vefat eder gider. Böyle şey bilmeyenler leş gibi bakarsın 24 saat can çeker. Başına gelmedikten. Sonra bu ölümden korkmamak nereden ileri geliyor? Varsa korkmuyor. Eğer ibadet 5 vakit namaz olmasa şimdi öleyim diyor. Ama ölmek istemediğinin sebebi biraz daha kazanayım diyor. 5-10 sene kazanayım da daha büyük Allah'a yaklaşayım diyor. Bunun için istemiyor ölümü. Bunun sebebi insanın canı, Allah cana her şeyi bildirmiştir. Can şimdi bakıyor, bunun kabri cennet bakıyor. Yeri cennet, Allah razı, peygamber razı. Melaikeler buna dua ediyorlar. Ona diyor ki işimiz yerindedir diyor. Hiç korkma diyor. Ölür ölmez cennete gidersin dediği için insan bunun için ölümden korkmuyor. Can haber veriyor. Korkanların sebebi can diyor ki işimiz berbat. Hele bir kabre girersek diyor. Ne azaplar vardı. Ne şiddetli azaplar diyor. Ahirette yerin cehennemdirken ödü patlıyor işte. Anladık mı? Korkmanın sebebi ahireti bozuk olduğundan için can haber veriyor ona, kalbine. İlham ediyor. Bunun sebebi budur. Bunun duası nedir? Cenab-ı Peygamber nasıl emrediyor? Allahümme habbibil mevte ilâ men ya'lemu enni resuluk. Bunun manası, Ya Rabbi, benim peygamber olduğumu kim ima ediyorsa bunların hepsine ölümü sevdir Ya Rabbi buyuruyor. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber imanı kuvvetli olanlar ölümden korkmaz.
Bir dakika yazayım şunu. Yazayım bak söyleme.
Allah'ım, Türkçesini mi Arapçasını mı?
Arapçası.
Allahümme habbibil mevte ila men ya'lemu enni resuluk. Yazdın mı?
Allahümme.
Ya Rabbi benim peygamber olduğumu kim iman onlara sever. İyi adamların cenazesine bakmalı. İnsan ibret almak isterse bir fena adamın ölümüne bak, bir de iyi adamın ölümüne bak. Fena adamın öyle perişan, kepazelikle öldüğünü görünce aklın başına gelir. Bir de iyi adamın yanına gidersin, bakarsın ki gülerek ölüyor. Dua ederek insan imanı kuvvetlenir. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu ölürken hiç katiyen iftarlarını bozmaz. Kalkar, dua eder, kelime-i şehadeti getirir bakarsın, düğüne gider gibi ölürler. Onu Cenab-ı Peygamber onu öğretiyor.
Sonra diyor ki ey oğulcağızım diyor. Bak bu nasihatleri görür müsün buyuruyor. Bu 40 tane. Bu benim yolumdur diyor. Benim yolumu kim diriltirse, ahaliye öğretirse diyor, beni sevmiş olur diyor. Beni seven adamlar cennette benimle beraber komşu olurlar buyuruyor. İşte bu 40 hadisi öğrenmeli, birbirinize öğretmeyin. Cenab-ı Peygamber bak ona şefaat ederim. O adam cennetliktir buyuruyor. Siz de böyle 40 tane hadisi ezberleyin, ahaliye öğretmeyi öğretin.
İşte dersimiz bu kadardır. Allah hidayet etsin cümlemize. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallah halimul kerim. Subhanallah Rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nes'eluke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa ghafarteh ve la hammen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ehli beyti ve emvâtina ve ashabihi'l kiramil fâtihati ma'as salavat. Allahümme salli ala.